Merhaba, Ev İşi İş kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kürle sizlerle birlikteyim. Ne yapıyoruz? Migren ağrılarına gerçekten ya öyle güzel bir şifa ki biberiye, size onu anlatmak istiyorum ve kürü sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Ee, gerçekten uygulanmış bir tariftir. Benim yengem on yıldır kronik migren hastası. Avuç dolusu ilaç içiyor. Doktorlar ameliyat olmasını söyledi fakat korkuyor. O yüzden ameliyatta olamadı. Ee, bu biberiye kürüne başladı. yirmi beş gün sabah akşam biberiye içti. Tok karnına e, içti. Daha sonra e, yirmi beş günün sonunda e, sadece günde bir kere biberiye çayı içti ve şimdi de e, o şekilde de bir hafta gittikten sonra şimdi iki günde bir, üç günde bir yine günde bir kez biberiye çayı içiyor, devam ettiriyor. on yıllık kronik rahatsızlık, inanın biberiye çayı içerken geçti, şükürler olsun Rabbime. Ee, tabii ki ilaçları var yengemin. Tabii ki onları doktora gitmeyi asla ihmal etmiyor, ilaçlarını asla ihmal etmiyor ama o migren ağrısı çekenler bilir. Hani böyle vurmadan önce içilen ilaçlarımız var böyle. Ben de kızımın hamileliğiyle birlikte ben de migren başladı. O, o ağrı vurmadan önce içtiğimiz bir ilaç var. Çok şükür ona asla gerek duymuyoruz artık. Benim de bugün onuncu günüm. İçiyorum sabah akşam. onuncu günüm biberiye çayını içiyorum. E, gerçekten bir kez dahi tutmadı. Tam böyle başım ağrıyacak gibi oluyor. Böyle bir esinti gibi geçip gidiyor. İnşallah hiçbir zaman da ağrımaz. Daha on beş gün sabah akşam devam edeceğim. Şimdi e, benim biberiyelerim böyle e, buzluktaydı, çıkardım size göstermek için. Annem bahçesinde yetiştiriyor. E, bana gelirken getirdi. Ben de böyle poşetleri poşetledim, buzluğa attım. E, şu şekilde taze kalmasını sağlıyor buzluktan. Çıkartıyorum, iki tane dal atıyorum ve demlemeye bırakıyorum. Şimdi biz yengemle ikimiz içtiğimiz için e, normalde e, tek kişi bir bardak içecekseniz şu şekilde iki tane böyle iki tane atıyoruz. Üzerine kaynar suyu döküyoruz. on dakika demlemeye bırakıyoruz. Şimdi iki bardak yapacağım ben. Yengemle ikimiz içeceğiz. O da dediğim gibi hala devam ediyor. iki üç günde bir içiyor. Şimdi benimle birlikte de içecek. Bu şekilde yapıyoruz ve kaynattığımız suyu üzerine ekliyoruz. Evet, iki bardak kaynamış suyumu da üzerine ekledim. Kaynatılmış suyumun kapağını şu şekilde kapattım. on dakika bekleyeceğim. on dakika sonra içmeye hazır olacak. Eğer biberiyenin tazesini bulamıyorum diyorsanız e, aktarlarda kurutulmuş biberiyeler var. Hatta belki taze biberiye de satılıyordur. Eğer kurutulmuş biberiye aldıysanız bir tatlı kaşığı biberiyeyi gene kaynamış suyun içerisine koyuyorsunuz. E, ondan sonra yine demlemeye bırakıyorsunuz. E, çok fazla aşırı miktarlarda içmemeye dikkat edin. Her şeyin faydası, e, fazlası zararlıdır çünkü.
E, biberiyeyi zayıflamak için de kullanıyorlar. Ben e, ona da gelemedim çünkü benim ancak migrenimi geçirmesi için ağrı kesici özelliği olduğu için kullanıyorum şu anda. Onu kullanırken de sabahları aç karnına yine bu şekilde demlediğimiz gibi bir su bardağı biberiye çayının içerisine yarım limon sıkıp onu da tüketiyorlar. Onun da zayıflamaya çok büyük faydası olduğunu söylüyorlar. Bunu da size söyleyeyim dedim. Şimdi benim çayım biraz beklesin, demlensin. Ben bunları da yine buzluğuma atayım kullanmak üzere. Evet, çayımız demlendi. Şimdi şöyle dökelim. İşte bu kadar faydalı ve bu kadar kolay. İnşallah Rabbim ağrısı olan herkese şifalar nasip etsin. Denemek isterseniz gerçekten çok yararlı bir çay. Vücudumuzu temizliyor, antioksidan içeriyor. Ağrı kesici olarak çok işe yarıyor. Kemik ağrıları için, diz ağrıları için, migren ağrıları için, özellikle migren ağrısı çekenlere, baş ağrısı çekenlere gerçekten tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.